İsmim Onur Emre Kundakçı. Ozanteks Tekstil'de Makine Enerji Müdürü olarak görev yapmaktayım. 2 senedir bu firmadayım. Esas olarak havlu üretimimiz var ama bir iç piyasaya verdiğimiz Hobi adında bir markamız da var. Ciromuzun yaklaşık %90'ı ihracat. Zaten almadan önce de bayağı bir araştırma içine girdik. Hani ve Lupamat'taki kullanılan içteki ürünler de çok kaliteli. Hani sonuçta bu havayı tamam Lupamat marka ama içindeki vida üretiyor. Bu vidanın kimin yaptığı, bunu çeviren elektrik motoru hangi enerji verimliliği sınıfında. Bunlar önemli ama tabii bir diğer kısmında size hizmet vermesi. Çünkü hani böyle büyük bir arıza anda, gerçi genelde yedekliyiz ama belli de olmaz. Hani birini çalıştırdınız sonra öbürü de bozulabilir bunun. Pazartesi geldiğimiz gibi düğmeye ilk ona basıyoruz biz yani. Hani kompresörlerimizi çalıştırıyoruz. Sürekli önemli, esas önemli olan bir kısmı da bir arıza anda hemen cevap verilmesi. Hani biz Lupamat'tan bunu da aldık. Hani gece, gündüz. Evet, kompresörümüzü arıza yaptık. Gerçi çok yaşamadık yeni kompresörlerimizde ama kurutucu da arıza olabiliyor. Belki bizde bir hatadan dolayı bir sorun olabiliyor. Hani ne zaman arasak sağ olsun arkadaşlar hiç karşılıksız bırakmadılar bizi. Hava en pahalı enerji sanayideki. İlki tabii ki kesintisiz olması ama ikinci önemli olan da bu havanın ucuz olması. Yabancı markalar çok öndeydi. Herkesin aklına onlar gelirdi ama sağ olsunlar bizim Türk sanayicilerimiz onları yakaladılar. Hatta bazı konularda geçtiler bile. Mesela bana az önce mail düştü. Bakım zamanı geldi. İnsan bağlamama gerek kalmıyor benim başıma. Yok bakım mı geldi hemen veya bir arıza oldu. İşte eşanjör sıcaklığı yüksek. Yani o şekilde de güzel bağlantıları var.